Önceleri senden çok korktum. Nasıl bir adam bu dedim. Sonra fark ettim ki dışın sert ama için bambaşka. En çok da kaybolduğunda fark ettim. Seni sevdiğimi. Ne bileyim, hayatımda senin gibi insanlarla karşılaşmadım. Herkesin bir beklentisi, bir menfaati vardı. Memati, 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 Memati. Canım, yorgunsan dinlenseydin. Kazım, Memati'ye bir şey oldu.
Ne oldu yenge?
Ha. Ne işin var Kazım burada?
Abi yenge...
Ee,
Yengeden su isteyecektim.
iyi. Beni bir üşüme tuttu. Ben biraz uzanacağım. Kazım.
Efendim abi.
Ben, ben sana söylemeden birini aradığını duymayayım. Milleti telaşlandırmayın. Oh.